Hazır ol!
Mustafa Kemal'in askerleri izlediniz, nöbete geldiniz. Siz kimsiniz?
Ben Nene Hatun'um. Ben Sabiha Gökçen'im.
Ben Neşet Ertaş'ım. Ben Aziz Sancar'ım.
Ben Yaşar Kemal'im.
Ben Candan Erçetin'im.
Ben Tarık Akan'ım.
Ben Uğur Mumcu'yum. Ben Barış Manço'yum.
Ben Halide Edip'im.
Ben Cahit Arf'ım.
Ben İdil Biret'im.
Ben Zülfü Livaneli'yim.
Ben Sunay Akın'ım.
Ben Müjdat Gezen'im.
Kimsin sen?
Ben Atatürk ilkelerinin bekçisiyim. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık.
laiklik,
Kimsin sen?
Ben Samsun'um. Ben Sivas'ım.
Ben Çanakkale'yim.
Ben Mustafa Kemal'im.
Kimsin sen?
Devrimlerin ilkelerinin
Yılmaz bekçileriyiz.
Rahat! Hazır ol! Geriye dön! Geriye dön! Andımız!
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ilkem, küçükleri korumak, büyükleri saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileri gitmektir. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk bayrağına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Selam dur.